Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere projemden bahsedeceğim. Projem kısaca kapı güvenlik sistemi. Projemin donanımları arasında mesafe sensörü, webcam, bir tane GSM modülü, işlemci olarak Raspberry Pi 2B donanımını kullanıyorum. Proje şu şekilde çalışıyor. Kapı açıldığı zaman mesafe sensörüyle bu bilgiyi algılıyoruz. Kamera aracılığıyla fotoğraf çekilip belirlediğimiz kişi kullanıcıların telefonuna MMS yoluyla bunu gönderiyoruz. Bu Raspberry Pi 2 donanımında Raspbian işletim sistemi koşmakta. Raspbian işletim sistemini Raspberry Pi org sitesi üzerinden indirebiliriz. Ben bu sürümü indirdim. Şu anki mevcut adı Raspberry Pi OS olarak geçiyor. Bu indirdiğimiz image dosyasını masa üstünde buraya koyduktan sonra Win32 Disk Imager aracılığıyla buradan select yapıp seçiyoruz. Burada SD kartı taktıktan sonra device bölümü aktif oluyor ve write butonu aktif olduktan sonra da image'i SD karta yazıyoruz. Ben şu anda bunu gerçekleştirmiyorum. Daha önceden yaptığım için şu anda yazılım aşamalarına geçelim. Normalde bu kodu Python üzerinde, Raspbian işletim sistemi üzerinde koşturuyoruz. Uygulama aşamasında zaten göreceğiz. Şu anda ben Windows üzerinde Sublime Text'te sizlere yazılımı anlatacağım. Şimdi main dosyası bizim ana dosyamız. Main dosyasını Raspbian işletim sisteminde çalıştırarak projemizi başlatabiliyoruz. Main dosyasında neler yapılıyor onlardan bahsedeyim. Şimdi mesafe sensöründen verileri ölçme işlemi bir kere main dosyasında yapılıyor. Burada sırayla gidelim. İlk önce bir GPIO initializer'ımız yapılıyor. Ondan sonra bir kamera fonksiyonunu bir çalıştırıyoruz. Initializer'ını gerçekleştirmemiz gerekiyor. MMS için SIM modülünün bir initializer'ını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra mesafe sensörünün pinlerini ayarlıyoruz ve while içinde sürekli bir ölçüm yapıyoruz. Burada mesafe sensörümüzün datasheet'inden okuyabileceğimiz, öğrenebileceğimiz şekilde bir ölçüm metodu var. Bunu direkt kullanabilirsiniz zaten. Bu benim yazılımımı da kullanabilirsiniz. Burada ölçtüğümüz verileri bir mesafe cinsinden dönüştürüyoruz. Santim cinsinden yazdırıyoruz biz. Burada biz mesafeyi 30 santim olarak belirledik. Yani mesafe sensörü kapıyı 30 santime kadar kapı yaklaşırsa mesafe sensörüne biz kapı açıldı olarak algılıyoruz ki bunu değiştirebiliriz. Buraya ne yazarsak o bizim değerimiz olur. 400 metre, 400 santime kadar da algılayabiliyor bu sensörümüz. Burada ne yapıyoruz? Eğer mesafe sensörümüz kapı açıldığı içinde ise ilk önce bir ekrana kapı açıldı yazıyoruz. Mesafesini yazdırıyoruz. Daha sonradan önceden bir resim gönderiliyor bilgisini ekrana verip fotoğraf çekiyoruz. Fotoğraf çekip MMS send mesajını gönderiyoruz. Zaten ilk önce fotoğrafı çekiyoruz, kaydediyor. Ondan sonra MMS send çağırdığımız için gönderiyor. Diğer durumlarda ne oluyor? Yani kapı kapalıyken de ortam sakin gibi bir mesaj gönderiyoruz. Eğer mesafe sensörümüz arızalı veya ölçebileceğinden daha fazla bir mesafe varsa orada da menzil açıldı uyarısını veriyoruz. Şimdi ilk önce kamera dosyasına geçelim. Kamera dosyasında fotoğraf çekme işlemini gerçekleştiriyoruz. Az önce dediğimiz gibi. Pygame'in bir tane standart kütüphanesini kullanıyoruz. Burada ilk önce bir initialize'lar yine yapılıyor. Ondan sonra bir boyut ayarlarını yapıyoruz. Fotoğraf kalitesini. Ben bunu 640'a 480 denedim. 480 320 denedim. Şu anda bu kalmış. O yüzden böyle. Önemli değil. Bunu siz değiştirebilirsiniz. Burada fotoğraf çekme fonksiyonunu çağırdıktan sonra bir fotoğrafı arka planda görüntüleyip ve bu fotoğraf uygunsa bizim proje dosyamızın içine bu fotoğrafı kaydet olarak bu fonksiyonu çağırıyoruz ve olay burada bitiyor. Fotoğrafı çekmiş oluyoruz. Zaten bu işlemler bittikten sonra MMS çağırdığımız için fotoğraf kaydedilmiş oluyor ve MMS'i göndermiş oluyoruz. Kamera fonksiyonunun MMS send fonksiyonuna geçmeden önce MMS initialize'ları yukarıda yapmıştık. İlk önce initialize'ın nasıl yapıldığını, sonra da MMS send'in nasıl yapıldığından bahsedeyim. MMS initialize'lar için ilk önce bizim SIMCO'nun 800L modülünü kullanıyoruz. Bu 2G destekli bir SIM modülü. Bu modül UART haberleşmesi üzerinden haberleşiyor ve 115.200, maksimum 115.200 baud rate'e kadar haberleşiyor. Ben 115.200 kullandım. Burada bir seri port açıyorum. Seri port açtıktan sonra AT komutlarıyla, datasheet'ten okuyabileceğiniz gibi bir AT komutlarıyla haberleşme yapısı var. Bu nasıl yapılıyor? İlk önce aklınızda kesinlikle şu bulunsun. Burada bir kontrol ve enter tuşu göndermemiz gerekiyor her mesajdan sonra. Yoksa modül bize cevap vermiyor. Şimdi burada AT komutlarını geçelim. İlk önce bir AT komutu gönderiyoruz. Burada SIM modülü hani aktif mi, bizi duyuyor mu onu algılayabilmek için bize bir OK döndürüyor. Ondan sonra her SIM modülü açıldığında echo yapar. Yani sizin gönderdiğiniz mesajı size yazar. Ondan sonra bir de OK döner doğru işlemse. Onu kapatmak istiyoruz. Çünkü burada resim gönderirken o aşamalarda echo modunun kapalı olması gerekiyor. Echo modunu kapatabilmek için de AT0 komutu gönderiyoruz. Ondan sonra bir SIM modülümüz, SIM kartımız ne kadar bir sinyal seviyesine sahip onu bir ölçüyoruz. Burada ATCSQ komutuyla bir sinyal seviyesini ölçüyoruz. Ondan sonra artık MMS moduna geçeceğimizi modüle bildiriyoruz. Bir MMS init yapıyoruz. Burada modülü aktif ediyoruz. Ondan sonra önemli noktalardan biri MMS gönderdiğimiz için, SMS'te bu gerekmiyor ama MMS gönderdiğimiz için burada bir kere kullandığımız operatöre ait bizim URL'yi girmemiz lazım. MMS'e ait URL'sini girmemiz lazım. Ben burada Türk Telekom'un bir sim kartını kullandığım için Türk Telekom'un MMS URL'sini buraya girmek zorundaydım. Bunu girdikten sonra bir sim taşıyıcısını aktif ediyoruz. Bu basit bir komut. Ondan sonra bu aynı Türk Telekom'a ait bu MMS IP'sini ve server'ını buraya girmemiz gerekiyor. Bunlar önemli noktalar. Ondan sonra da datasheet'te belirtilen adımlar gereğince bu komutları sırasıyla girmemiz gerekiyor. Bunlar standart komutlar. Sadece bilmeniz gereken buradaki MMS yazısı Türk Telekom'a ait. Yani burada farklı bir operatör belki MMS değil de kendi ismini bile yazdırabilir. Ve bu işlemler bittikten sonra ekran tamamlandı yazıp portu kapatıyoruz. Bu şekilde bizim MMS modülümüz initialize olmuş oluyor. Şimdi MMS send fonksiyonuna gelelim. Artık MMS'i initialize ettik. Verilerimizi ölçtük. Kameradan fotoğrafımızı çektik. Artık MMS'i göndereceğiz. Buradayız. Burada tekrardan bir seri port açıyoruz. Tekrardan haberleşmemiz gerekiyor modülle UART üzerinden. Şimdi burada ne yapıyoruz? İlk önce biz MMS mesajı göndereceğimiz için MMS mesajını düzenleme modunu açıyoruz. Burada CMMS edit ile bunu modüle bildiriyoruz. MMS mesajı oluşturmaya başlıyoruz ve bizim kamera fonksiyonunda çektiğimiz fotoğrafla aynı isimdeki JPEG dosyamızın ilk önce bir boyutunu okuyoruz. Çünkü burada biz modüle fotoğraf göndereceğimizi, hangi boyutta olacağını ve ne kadar timeout'a sahip olacağını bildiriyoruz. Burada kesinlikle fotoğrafın doğru boyutunu girmemiz gerekiyor. İlk önce bir fotoğrafı okuyoruz boyutunu. Ondan sonra burada fotoğraf yükleyeceğimizi modüle bildiriyoruz. Sonra ekrana bilgi amaçlı bir resim yükleniyor bilgisi yazıp burada UART protokolü üzerinden byte byte bu fotoğrafı basıyoruz. Yani zaten ekranda uygulama esnasında da bunu göreceğiz. Böyle sırayla byte aşağıya doğru aktığını göreceğiz. Sonra bu bittikten sonra bir mesaj başlığı kişiye bağlı, ister ekleyin ister eklemeyin bir konu başlığı. Burada title.txt'nin içinde ne yazıyorsa o. Burada ben de acil yazıyordum misal. Onu belirtiyoruz. Burada da konu başlığı kapıda biri var yazdım. Burada da pardon, burada UART üzerinden byte byte basıyoruz. Text'te de mesaj içeriği. Burada da kapıda biri var yazdım. Kapıda biri var yazısını burada yine aynı şekilde UART üzerinden byte byte basıyoruz. Yani şu kısımlar komple bizim UART üzerinden fotoğraf, konu başlığı ve mesaj içeriğini bastığımız kısımlar. Burada bunları girdikten sonra buraya şu şekilde şu formatta telefon numarasını yazıyoruz. Göndermek istediğimiz modüle bunu bildiriyoruz. Bildirdikten sonra MMS send komutunu gönderiyoruz ve mesajımız gönderiliyor. Bu işlemler bittikten sonra MMS modunu kapatmamız gerekiyor. Bir sonrakinde tekrar açmamız gerekiyor. Burayı aktif bırakmamamız lazım. Eğer farklı SMS veya arama yapacaksak buranın kapalı olması gerekiyor. Daha sonra port close yapıp kapatıyoruz. Benim normalde projem buraya kadardı. MMS gönderme olayıydı. Ama ben ekstradan modülü kullandığım için bir SMS yazılımını da ekledim. Lazım olanlar kullanabilsin diye. Ekstradan bir de mail. Mail üzerinden de aynı fotoğrafı gönderme olaylarını ekledim. Şimdi onlardan bahsedeyim. Aynı şekilde SMS'i de modül üzerinden yapacağımız için bir seri portumuzu açıyoruz. Sırasıyla AT komutumuz, echo'yu kapatıyoruz, sinyal seviyesini ölçüyoruz. Sonra bu sefer SMS'in text modunu alıyoruz. Burada SMS için yeni bir mesaj oluşturuyoruz. Ve burada telefon numarasını tekrar giriyoruz. Burada mesaj içeriği hello user yazmışım. Bunu mesaj içeriğini değiştirebilirsiniz. Yazdıktan sonra SMS için şu komutu göndermeniz gerekiyor ve olay bitiyor. Burada SMS'i basıyor. SMS MMS'e göre gayet basit ve anlaşılır. Burada da port close yapıyoruz. Burası da bu şekil bitmiş oluyor. Şimdi send mail kısmına gelecek olursak burada mailden ziyade Gmail diyelim. Çünkü burada direkt Gmail altyapısı kullanılıyor. SMTP'si Gmail'in burada hazır bir kütüphanesi kullanıldı. SMTP olarak Gmail'in SMTP'si ve port adresi giriliyor. Şuraya kendi e-postamızda şifremizi yazıyoruz. Sonra buraya da göndereceğimiz e-postayı giriyoruz. İşte buraya konu, içerik filan. Burada aynı location'da bulunan fotoğrafın ismini yazıyoruz. Ve bu zaten şurada bir fonksiyon gördüğünüz gibi bunu gönderiyoruz. Burada önemli nokta şu. Biz şu anda sadece MMS send yapıyoruz. SMS send ve mail send'i göndermiyoruz. Onları gönderebilmemiz için sadece yapmamız gereken MMS'in altında SMS'i ve mail fonksiyonlarını çağırmamız gerekiyor. Bunları çağırdığınız takdirde o fonksiyonları da kullanabilir ve gönderme işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Şimdi uygulama aşamasında zaten daha detaylı göreceğiz. Orada MMS gönderme olayı nasıl yaptığımızı size daha detaylı anlatıyor olacağım.
Projemizin uygulama aşamasına geçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane mesafe sensörümüz. Şuradan kameramız USB ile takılı. Bir tane Simcom'un GSM modülü. Görüntüyü görebilmemiz için monitörden daha rahat bir HDMI ile monitöre bağlantımız mevcut. Ve bir klavye için dongle'ımız mevcut. Hadi şimdi uygulama aşamasına geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Projemizin uygulama aşamasında Raspberry Pi'mize SSH bağlantısı üzerinden bağlandık. Bu SSH bağlantısını yapabilmeniz için birçok program mevcut. İnternetten inceleyip istediğiniz programı kullanabilirsiniz. Şu anda proje klasörümüze girdikten sonra ls yazıp enter'layarak proje dosyalarımızı inceliyoruz. Burada main.py bizim için önemli olan dosyamız. Çünkü biz ilk yazılımımıza orada başlıyoruz.
Diğerleri yan yardımcı dosyalarımız. Python main.py yazıp enter'lıyoruz. Burada kamera modülümüz başladı. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda SSH bağlantısı yaptığımız için görüntüyü desteklemiyor. O yüzden burada göremiyoruz. AT komutlarıyla ilk önce bir modülü çalışıyor mu diye kontrol ettik. Çalışıyor. AT0 ile echo yapmasını engelledik. CSQ dediğimiz SIM kartımızın sinyal seviyesi. Bu genelde 25 civarı ve üstü olması öneriliyor. Benimki biraz düşük ama iş görüyor. Şu anda MMS init yaptı, tamamladı ve mesafe sensörü sürekli ölçümlerine başladı. Sürekli mesafe sensörümüz ölçümünü yapıyor. Ta ki elimizi kapı olarak farz edelim. Kapı açıldı. Elimiz mesafe sensörüne yaklaştı. Gördüğünüz gibi şu anda benim resmimi çekti. Bunu MMS üzerinden bana gönderecek. Resim yüklemesi tamamlandı. Konu başlığı eklendi. Resim eklendi. Şu anda gördüğünüz gibi adım adım bütün aşamalar gerçekleşti. Mesaj gönderiliyor yazısını aldık ve ölçüme devam ettik. Şu anda MMS üzerinden bu mesajımızı bekliyoruz. Genelde MMS mesajları 1 dakika, 1,5 dakikayı bulabiliyor. SIM kartınızın çekim kalitesine bağlı olarak değişiyor bu. Benim MMS mesajım şu anda düştü. Şu an bu şekilde göstereyim. Şu an tekrardan bir ölçüm yapalım isterseniz. Şöyle yaptım. Yine resmimizi çekti. Resim boyutu oluşturdu. Resim yükleniyor. Bu arttan resim datalarımızı atıyoruz. Yükleme başarılı. Connect oldu. Şu anda mesaj gönderildi. Ve tekrardan ölçümlerimize devam etti. Burada da şu an yeni gelen. Bu arada burada acil konu başlığı eklemiştim. Burada text olarak kapı ekledik. Bunları görebilirsiniz. Yeni MMS'imiz şu anda ulaştı. Şu an bu şekilde benim fotoğrafımı çekmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Benim projem bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.